Rüzgar Hanım buyurun hava almaya çıkalım.
Ben hemen ilgilenip geliyorum doktor bey.
Tamam tamam, sorun yok.
Bu benim çift olarak ilk nikah şahitliğim.
Vallahi benim geneli vurduğun zaman zaten komple ilk yani. Senin bu öncekinin mayası tuttu mu bari?
Tuttu tabii. Kuzenimin ikinci çocuğu hamile. Hı.
Hey maşallah.
Daha fazla bekleyemeyiz.
Anneler gelsin başlayacağız memur bey.
Düğüne geç kalan anne de ilk defa görüyorum.
Baksana bana bak, ben bu Necip'in numarayı doğru mu çeviriyorum? Çalıyor çalıyor açmıyor.
Şey Rıza amcacığım, eli kulağındadır ya, ondan açmıyordur. G- gelir yani şimdi.
Ee, <clears throat> o zaman şöyle yapalım. Biz geçelim, onlar da yetişirler zaten. Heh, hadi bakalım.
Yok yok olmaz. Ya düşünsene senin çocuğun evleniyor. Her anına tanık olmak istersin değil mi?
İsterim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.